İçin bir dakikalık bir saygı duruşu.
Vaktimiz yok onların matemini tutmaya.
Vaktimiz yok onların Yasemin'i tutmaya.
Akın var akın, güneşe akın.
Var akın, güneşe akın, güneşin
Zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın.
zaptı yakın.
Anıları mücadelemizde yaşayacaktır. Şimdi arkadaşlar İlker Yoldaş devrimci mücadeleye ODTÜ'ye girdikten sonra aktif olarak katılmıştır. Bu yıllarda öğrenci hareketinde yer alırken 71-72 döneminde THKPC saflarında yer almıştır. Kızıldere'den sonra yeniden örgütlenme çalışmalarına katılarak THKPC devrimci halkın öncülerini kurucularından birisi olmuştur. THKPC Halkın Devrimci Öncüleri Merkez Yönetim Komitesi üyesi olarak Marmara ve Güneydoğu Bölge Yöneticiliği yapmış ve 26 Ocak 1976 günü Malatya'da Beylerderesi'nde çatışmada diğer iki yoldaşıyla birlikte katledilmiştir. Ölümünden kısa bir süre önce hazırladığı Mevcut Durum ve Devrimci Taktiğimiz adlı yazısı bulunmaktadır. Hasan Basri Temizalp 1950 yılında doğdu ve ilk ve orta öğreniminden sonra ODTÜ Maden Mühendisliğine girdikten sonra devrimci mücadeleye katıldı. 1970-73 arasında THKO saflarında silahlı mücadeleye katıldı ve tutuklandı. 1974 yılında cezaevinden çıktıktan bir süre sonra THKPC görüşlerini benimseyerek THKPC Halkın Devrimci Öncüleri saflarında profesyonel devrimci olarak çalışmaya başladı. Ocak 1976 tarihinde Malatya'nın Beylerderesi bölgesinde silahlı çatışmada oligarşinin zor güçleri tarafından diğer iki yoldaşıyla birlikte katledilmiştir. İki yoldaşıyla birlikte katledilen bu arkadaşlarımızdan Yusuf Ziya Güneş 1955 yılında doğdu. 1971'deki silahlı mücadelenin etkisiyle THKPC sempatizanı olarak devrimci mücadeleye katıldı. ODTÜ Mühendislik Fakültesine girdikten sonra THKPC Halkın Devrimci Öncüsü üyesi olarak mücadeleye profesyonel olarak devam etti. Örgütün ilk silahlı eylem kadrolarından olan Yusuf Ziya Yoldaş, İlker ve Hasan Basri Yoldaşlar ile birlikte Sivas'ta gerçekleştirdikleri silahlı eylemlerden sonra Malatya'da oligarşinin zor güçleriyle giriştikleri ilk silahlı çatışmada yer aldı.
Bu çatışmadan 2 gün sonra 26 Ocak 1976'da kuşatıldıkları Beylerderesi'ndeki silahlı çatışmada iki yoldaşıyla birlikte son mermilerine kadar direnerek son nefeslerini vermişlerdir. Dostlar, yoldaşlar, bugün halkın devrimci öncüleri Yüksel Eriş, İlker Akman, Yusuf Ziya Güneş ve Hasan Bahri Temizalp yoldaşları anmak için bir araya geldik. Arkadaşlar, tarih öyle bir serüvendir ki her şeyi er geç yerine oturtur. Binlerce yıllık insanlık mücadelesi bize şunu öğretti. Tarihi yalnızca ve yalnızca ileriye taşıyan devrimcilerdir. Onlar insanlığın kaldıraçlarıdırlar. Bugüne kadar devrim ve sosyalizm kavgasında binlerce yoldaşımızı sonsuzluğa uğurladık. Bu kavgada bazen yenildik, bazen geri çekildik, bazen yüz binlerle meydanları zapt ettik. Bu kavga Yüksel Erişler gibi yoldaşlarımızın canıyla kanıyla bugünlere taşındı. Dostlar, yoldaşlar, sosyalizm mücadelesi bedel isteyen bir mücadeledir. Ve ne mutlu ki bu halkın bedel ödemekten çekinmeyen yürekli gençleri var. Yüksel yoldaşa seslenmek istiyorum. İlker'e, Yusuf'a, Hasan'a ve binlerce devrimciye. Tarih sizin haklılığınızı gelecekte tek sözün sizde ait olduğunu yazdı. Selam olsun yoldaşlarımıza, selam olsun yiğitlerimize. Nehir olup okyanusa koşanlara selam olsun. Selam olsun kavgamıza.
Selam olsun dostlar.
Kan ve barut kokuyor, hava savaş havası. Uğultuyla geliyor devrimin fırtınası. Beylerderesi ne bir başlangıç ne de bir sondur. Gayrı bundan böyle ki söz sırası namlunundur. İlker, Hasan ve Yusuf devrimlerde yaşıyor. Oligarşi bendini bir sel gibi taşıyor. Beylerderesi ne bir başlangıç ne de bir sondur. Gayrı bundan böyle ki söz sırası namlunundur. Selam olsun yoldaşlarımıza.
Yüreğine sağlık.